Arkadaşlar yardım edin lütfen.
Bunu kazanan kazanıyor hakikaten şu an.
Çok gerildim.
Son bu.
Of, çok pis gerildim.
Hadi bakalım.
Doğukan çok teşekkür ederim her şey için.
Bayrolex, ben çok teşekkür ederim gerçekten. Mükemmelsin. Gerçekten hiç beklemiyordum. Aşırı mutlu oldum.
Bir şey geldi.
Onlar teşekkürler ayıcık için. Sağ ol.
İstek parça açıyor musun? Açıyorum ama şu an bir tek Doğukan'dan istediğini açıyorum.
Teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim hepinize.
Doğukan bugün beni o kadar mutlu ettin ki.
Bu turu kazanan kazanıyor arkadaşlar.
Evet. Lütfen bu turu kazanalım. Lütfen.
Bir unicorn yat atıp şu yarışı bitirmemiz yok mu ya artık?
Ben burada bayılırım ama.
3,5 dakika.
Gerçekten ben burada bayılırım.
Ben böyle diyormuşum, sana yat <laughs> geliyormuş. Ben bayılıyormuşum.
Ben hiç yat ve unicorn almadım. Bu gerçekle karşılaşalım.
Evet. Hadi bakalım ya. Bu yarışı kim kazanacak? Hakikaten çok heyecanlandım.
Bir şey diyeceğim. Buraya kadar gelmişken kaybedersem çok üzüleceğim.
Ben de üzüleceğim.
Çok gerildim ya.
Bay Rolex'in ve diğer herkesin emeklerine şu an şey yapmak istemiyorum.
Allah'ım.
Kazanmamız lazım arkadaşlar.
Evet ya Doğukan, eğer yenilirsek emeğine yazık olacak, parana yazık olacak.
Bastıralım.
Çok teşekkür ederim. Beni o kadar mutlu ettin ki bugün.
Son 3 dakika.
Allah'ım çok gerildim. Son 3 dakika.
Ben çok gerildim. Arkadaşlar.
En iyi 42'deyiz bu arada. Sen kaçtasın?
En iyi 42'de misin?
Hı hı. 44 pardon.
Bir dakika, şu an farkımız ortaya çıkacak o zaman. Senin 5.9K.
Ben 5.5'im.
Bay Rolex, teşekkür ederim. Kalbine rüzgar dansası geldi. Teşekkürler. Çıldırıyorum şu anda. Bir dakika, şu an farkımızı hemen anlayacağım.
Ağlamak istiyorum.
Sen en iyi 42'de misin?
4.
44'tesin. 5.5 kalsın. Ben 4.5. Şu an tam aramızda 1K var. Bu yarışı kazanan kazanıyor. Ben şu an 1K gerideyim yani.
Hayır ya, hayır ya. Ya buraya kadar gelmişken
Son 2 dakika. Allah'ım. Bay Rolex çok sağ ol.
yenilmek istemiyorum ya. Çok gerildim. Tırnak yiyeceğim ya gerginlikten.
Doğukan nerede?
Doğukan burada izliyor sadece, hiçbir şey yazmıyor. Çok korkuyorum gidecek diye. Buraya kadar gelmişken yenilirsem çok üzüleceğim.
O zaman tam <laughs> son saniye bir kalp krizi bir şeyler yaşayacağız belli oldu yani. Bay Rolex teşekkür ederim rüzgar dansözü için. Şu anda farkın kapanmasına 800 kaldı. 800 sanırım yani.
Ben çok fenayım.
Evet.
Bu şekilde yenilmek istemiyorum lütfen.
Hesaplarıma göre öyle. <laughs> 1,5 dakika.
Son 1,5 dakika aşırı gerildim.
Teşekkür ederim kalbin ellerinde için.
Erdal teşekkür ederim.
2 tane kalbin ellerinde geldi.
Erdal abi teşekkür ederim. Abi ne oldu?
Arkadaşlar şu anda iyiyim.
Kafayı yiyeceğim.
Samet hoş geldin. Şu anda kazanmamıza 600, yani kazanmamıza değil eşitlenmemize 600 kaldı.
Erdal abi teşekkür ederim. Erdal abi teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Erdal abi teşekkürler.
Hoş geldin Samet tekrar.
Yenilmek istemiyorum. Lütfen yardım edin.
600 sonra eşitleniyoruz.
Lütfen. Çok kötü. Ekran kaydını aç vallahi.
Bay Rolex çok teşekkür ederim.
Doğukan bana ekran kaydı açtım. Açtım Doğukan.
Ekran kaydı mı? Bir şey soracağım.
Evet şurada bayılacağım.
Hayır, <laughs> hayır. Ekran kaydı demişler.
Elim ayağım titriyor.
Şu an bittik galiba <laughs> arkadaşlar.
Elim ayağım titriyor şu an. Çok fena.
Ekran kaydı dediyse şu an hoş şeyler yaşanmayacak benim için burada.
Çok kötüyüm.
Hayır ya.
Aşırı gerildim. Ses konuşamıyorum. Lütfen.
Samet teşekkür ederim öpücükler için.
1162 oldu.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Yapamayacağım.
Bay Rolex, Samet ne olur. Karşıya ne gelecek anlamadım şu an. Samet teşekkür ederim asa için.
1462. Çok
Arkadaşlar son 10 saniye. Teşekkür ederim Carousel için. Teşekkürler. Teşekkürler. Hayır, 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 hayır. Samet. Yes! Yendim. <laughs> İşte bu. Bay Rolex yetişmedi.
Bir şey diyeceğim.
İnanmıyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben ilk defa unicorn aldım.
Gerçekten mi? <laughs> Bay Rolex, Samet çok teşekkür ederim. Aşırı heyecanlandım şu an.
Bir şey diyeceğim.
Gerçekten şu an yendik yarışı.
Abi bir dakika. Bir dakika. Beste. Ben ilk defa unicorn aldım. Şoktayım.
Arkadaşlar kanka hayırlı olsun ilk unicorn'un. Şu anda en iyi 29'dayım. Allah'ım şu an en iyi 1'e girmemiz yok mu ya? Aşırı heyecanlandım.
Doğukan. Çok teşekkür ederim Doğukan. Doğukan harikasın.
Samet, Bay Rolex gerçekten çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum. Arkadaşlar şu anda en iyi 29'dayız biz de. İnanmıyorum. Sen en iyi kaçtasın?
Doğukan çok teşekkür ederim. Şoktayım. Kanka 25 ama Beste benim elim ayağım titriyor şu an.
26'dasın sen de.
İlk defa unicorn aldım ben.
Bana da bu arada bana kaç tane, iki tane atlı karınca yolladı Bay Rolex.
Sana ne?
Samet bana nakit yağmuru yolladı. Vallahi son saniye iyi yendi.
Doğukan çok teşekkür ederim. Yenilsek de bu benim için çok yeterliydi. Gerçekten ilk defa unicorn aldım. Aşırı mutluyum şu an.
Bir şey soracağım. Sen Doğukan'a ben de Bay Rolex'e sorayım mı?
Heh. Hı.
Son bir kez daha yarış yapalım mı? Aşırı eğlenceli değil miydi?
Eğer kabul ederlerse, Doğukan kabul edersen olur. Kanka benim elim ayağım titriyor. Ben çok fenayım şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Ben aşırı eğlenceliydi şu an ya. Aşırı eğlenceli.
Aşırı fenaydı.
Çok heyecanlıydı. Çok heyecanlıydı.
Hoş geldin Bay Rolex şu an buraya geldi.
Yaptığım en heyecanlı yarış olabilir.
Bana gül atıp çıkacak galiba. Abi ben unicorn aldım.
Ha?
Kafayı yiyeceğim. Unicorn aldım ben ya. İlk defa.
İnanmıyorum. Bugün benimle yarışanlar unicorn alıyor galiba ama ben alamadım herhalde. Olsun.
Yarış için teşekkür. Ben de teşekkür ederim.
Doğukan çok teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi.
Doğukan orada mı? Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten süper bir yarıştı.
Harikaydı. Doğukan, ben de seni takip edeyim. Doğukan çok teşekkür ederim. Bu kadar aşırı derecede mutluyum. Sana anlatım.
Aşırı eğlendim şu an.
İlk unicornumu attın ya. Harikasın ya. Teşekkürler Bay Rolex güller için.
Oha, iki taraf da birbirine gül yolladı şu an. Çok tatlı bir yarıştı.
<laughs> Çok çok tatlısınız.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Şu an yarışı kazandık.
Evet ya. Ben kazanmadım ama dostluk kazansın.
Ve bayağı eğlenceliydi şu an yani.
Ben kazanmadım ama Doğukan, ben ilk unicornumu aldım. Bak bunu 550 kere daha söyleyeceğim. Şoktayım. Aşırı mutluyum gerçekten. Aşırı mutluyum. Anlatamam sana.
Abi bir tek bugün bana unicorn gelmemesi peki. <laughs> Ben de unicorn istiyorum ya. Biraz eğlenceli olsun.
Ben gerçekten aşırı mutluyum Doğukan sayende. Çok fenaydı.
Hadi bakalım.
Gerçekten. Bu arada Bay Rolex güller için teşekkür ederim tekrardan.
Bay Rolex gerçekten çok eğlenceliydi.
Mükemmel bir ikiliydiniz, anlatamam size.
<laughs> Heyecandan gerçekten bayılacağım falan zannettim.
Harikaydı ya. İyi ki ekran kaydını almışım.
Çok eğlenceli.
İlk unicorn'umun ekran kaydı olmasaydı çok üzülürdüm.
Kim ekran kaydını almış?
Ben. Bana dedi ki Doğukan ekran kaydını aç dedi. Ben de açtım. Ve aldım beste. Unicorn aldım. Çok mutluyum.
<laughs> Ben şoka girdim sana unicorn gelince bir anda.
İyi geceler Bay Rolex. Teşekkür ederiz her şey için.
Bu şey gibi oldu.
<clears throat> Ben de şoka girdim.
Bir anda Zeynep'e yat gitmesi. Gerçekten onda çok şoka girmiştim.
Evet. Evet, gerçekten şoktayım.
Bay Rolex hoş geldin tekrar. Çok teşekkür ederim yarış için.
Ömür hoş geldin.
Çok eğlenceliydi.
Az önce ilk unicornumu aldım Ömür.
İyi geceler. Her şey için teşekkür ederim.
Harika bir andı.
Gerçekten çok şaşırdım. İki tane atlı karınca geldi abi. Çok tatlı bir hediye.
Ben de.
İki tane atlı karınca çok şeker.
Yani Doğukan harikasın Doğukan.
Gerçekten çok eğlenceliydi.
Teşekkür ederim arkadaşlar burada beğeniler için.
Ve gözlerim şişti uykusuzluktan sanırım.
Allah'ım çıldıracağım ya. İlk defa unicorn aldım beste.
İşte arkadaşlar sıradan bir kişiye spor araba atsanız bu kadar mutlu olmazdı. Siz Esra'yı mutlu ettiniz.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. İyi bari bundan sonra kapatalım bari.
Arkadaşlar beğenin bari, bunu kaybetmeyelim.
Çok güzeldi abi.
Arkadaşlar beğenin, bunu kaybetmeyelim en azından.
Ben seni kaybetmiş olarak asla saymıyorum ve Doğukan'a teşekkür ediyorum şu an oradaysa.
Ben de. Ben gerçekten Doğukan burada. Doğukan harikaydı, mükemmel.
Yani bir süre normalde hadi ceza verelim diyecek derdim ama yani buna diyemem. Çünkü ben kaybettim saymıyorum şu an.
Kanka çok fenaydı. Gerçekten elim ayağım titredi, böyleydim yani.
Of.
Of süperdi.
Çok
Çok eğlendim. Nur teşekkür ederim şeker için. Sağ ol. Teşekkürler.
çok mutluyum ya.
Son 10 saniye. Bundan sonra çıkıyor muyuz?
Çıkalım. Doğukan teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değildi. Doğukan.
Doğukan. Çok teşekkür ederim Doğukan.
Doğukan harbiden ya. Çok eğlenceliydi vallahi.
Doğukan mükemmel bir insansın ya gerçekten. Bugün beni mutlu ettin ya, Allah da seni mutlu etsin inşallah.
Vallahi Doğukan beni de mutlu etti. Çok eğlenceliydi gerçekten yani.
Evet gerçekten çok eğlendik Doğukan.
<laughs> Ben şurada izlerken çok eğlendim.
Güle güle bir şey yaz, ondan sonra kapatalım, ayıp olmasın.
Evet.
En iyi 27'deyim abi ben ya. Şoktayım. Doğukan hiçbir şey.
İstersen saat sonuna kadar kapatmayalım.
Doğukan oraya mı geldi?
Evet galiba bakayım.
Hı, tamam.
Evet. Aa Doğukan teşekkür ederim Rüzgardan sözü için. <laughs> Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir yayındı.
Evet ya gerçekten aşırı ilk defa ben bu kadar güzel bir yarış gördüm.
Vallahi ben de çok eğlendim yani.
Gerçekten mükemmeldi.
Çok güzeldi.
Doğukan çok teşekkür ederim her şey için. Bayrolex gitti mi? Ona da ayrıyetten bir teşekkür ederim.
Bay Rolex çıktı evet.
Ha. Doğukan çok mutluyum.
Çok eğlenceliydi.
Sayende bugün çok mutlu uyuyacağım. Yapmam gereken bir sürü ödevim var ama hiç umurumda değil şu an.
Benim de değil yani. Ben de ödev yapsam diye düşünüyorum ama vazgeçtim şu an. Mutlu uyuyacağım. Çok eğlenceli. Senin unicorn alman ayrıca beni mutlu etti. İlk unicorn'u benimleyken alman.
Evet ya ilk unicornum, çok mutlu oldum. Doğukan senden şu an tepki bekliyorum.
Arkadaşlar aşırı eğlenceli bir yarıştı.
Tepki verdiğin an şey yapacağız. Şu an yarışı başlattım bakma ya.
Evet, Doğukan tepki verdiği zaman kapatırız.
Doğukan bana güle güle demesini bekliyorum. Hiçbir şey demeden çıkarsan çok üzülürüm Doğukan. Gerçekten.
Saat kaç şu an? Bir dakika, geri sayımın bitmesine yarım saat kalmış.
32 yarım saat var.
İstersen yarım saat daha durabiliriz. Doğukan da izlesin istiyorsa.
Yani şöyle kanka yemek yemem lazım.
Ha, sen sahur yapacaksın, doğru.
Aynen.
O zaman Doğukan bir şey desin sonra kapatalım biz de.
Evet Doğukan'ı bekliyorum heyecanla. Yazdıklarım chat'e düş. Hayır şu an düştü sadece.
Bana yazsın, ben okurum.
Ha, evet Beste geç Beste yazabilirsin.
Sonra düşünürüz.
Bana düşmüyor galiba.
Ay bir şey oldu. Yorum ayarladım tamam. Hadi bakalım.
Doğukan yazıyorsan düşmüyor bana. Anlamadım nedenini.
Ha, buraya geldi şu an. Buraya yazacak galiba.
Hı, tamam.
Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Merhaba, çok mutluyum.
Esra sen en iyi kaçtasın? Çok merak ettim, bakacağım.
27 bakayım bir dakika.
Ha, 32. Ben 33'üm.
32.
Oha, arka arkayayız.
Ya.
Bunu esas alacağım, bekle.
Al.
Bir saniye.
Doğukan bir şey dedi mi?
Aldım. Ha, dedi ki ya yayına geldiğimden beri müzik istemiştim dedi Doğukan.
Ciddi misin? Hiç görmedim.
Vallahi ben hiç görmedim.
Hatta ben dedim ki biri bana şey yazdı. Müzik istiyor musunuz? Müzik açıyor musunuz dedi. Ben de bir tek Doğukan isterse açarım dedim.
Evet, bana hiç öyle bir şey kimse demedi. <laughs> Ben de görmedim.
Evet Doğukan ne istiyorsun hemen açalım. Kapanışı güzel bir şarkıyla yapalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Doğukan buraya yaz. Ben görürüm.
Doğukan burada değil zaten.
Merhaba Beşiktaşlı. Merhaba.
Çok üzüldüm Doğukan'ın yazdıklarının düşmemesine ya.
Evet de Doğukan şu an hiçbir şey mesaj gelmiyor.
Allah Allah. Doğukan eğer ikimize de düşmüyorsa sen bize özelden yaz. Bir dahaki yayınımızda o şarkıyı açalım.
Sahur yapacak galiba. Evet ama sen istediğin şarkıyı aç. 2 dakika, bir iki dakika çalsın sonra kapatırız.
Aynen.
Teşekkür ederim Mehmet Ali Öztürk. Mehmet Ali teşekkür ederim <laughs> ayıcık için.
Aa 109 oldu.
Sağ ol. Teşekkürler. Aramızda seninle fark var mıymış bakayım. Belki o kapanır. Bekle. 33 ile 30. Aramızda şu an 200 coin var, fark var sadece.
Aa ciddi misin?
Eşitlenmişiz neredeyse. O kadar önemli değil demiş Doğukan. Olsun ya. Söyle vallahi hadi.
Olsun aç.
Açalım o kadar unicorn almadım.
Doğukan sen beni bugün bu kadar mutlu ettin. Ben ne istiyorsan açarım yani müzik olarak.
Ben şey merak ediyorum. Acaba mesela ikimiz de aynı... Aa Mehmet Ali teşekkür ederim.
Aa 296
<laughs> Ayıcık için sağ ol. Teşekkürler. Doğukan yaz yaz. Saat kaç Esra bu arada?
02.36.
Tamam.
Bir saat 20 dakika falan var imsa.
Hadi bakalım. Ay, ha şey diyordum. Acaba ikimiz aynı coin'de olunca aynısı da görünmüyoruz değil mi? Öyle bir şey yok. Bakayım.
Bilmiyorum.
Şu an kimse aynı coin'de değil, sıralamaya bakıyorum. Ha, arka arkaya görünüyor yine, tamam. Tekrar ayıcık geldi. Teşekkür ederim Mehmet Ali, sağ ol.
Aa, şu an bir şey diyeceğim. Şu an yarışı harbi kazandım Best. <chuckles>
Ayıcık geldi tekrar. Murda gece gündüz aç kanka.
Nasıl?
Ben de söyleyebilirim.
Tamam, hemen açıyorum Doğukan.
Hiçbiriniz bu şehirde. En sevdiğim şarkıyı istedi şu an Doğukan. Sokakları tehlike.
Ay Doğukan hoş geldi. Hemen açıyorum.
Teşekkür ederim Mehmet Ali. Şu an Esra'yla eşitlendim. Sağ ol.
Aa,